Benim çok sevdiğim bir tarifi yapacağız. Zaten fark ettiyseniz sevmediğim tarifleri yapmıyorum. Normalde evde olsak ben bu tencereyi kaldırıp içlerine döküyor olacaktım. Güzel, şirin, lezzetli. Leziz bir tatlı yaptık. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda bu aylarda bize en çok sorduğunuz ya Hatice şöyle yemekten sonra hafif bir tatlı yapalım ama çok lezzetli olsun, misafire de çıkarabilelim. Benim çok sevdiğim bir tarifi yapacağız. Zaten fark ettiyseniz sevmediğim tarifleri yapmıyorum. Ne kadar <laughs> söyleseniz de. Böyle üst tarafı çikolatalı muz gibi, alt tarafı çok hafif bir muhallebi olan iki renkli tatlı yapacağız. Alttaki muhallebi için 1 litre sütüm var. Bir su bardağı unum var. Bir su bardağından bir parmak kadar eksik mi acaba? Hayır, bizimkisi tam bir su bardağı olmuş. Şekerim var, 125 gram tereyağım, bir pakette vanilyam var. Üstteki muz kısmı için 2,5 su bardağı kadar sütüm var. 1,5 yemek kaşığı kadar nişastam var. Unum, kakaom, toz şekerim ve bitter çikolatam ve sonunda bir sürpriz malzemem var. İlk önce ne yapıyorum? İlk önce alttaki muhallebi tabanını hazırlayacağım. Tereyağımı eriteceğim. Unumu ekleyeceğim ve kavuracağım. Şimdi unun kokusu çıkınca yavaş yavaş sütü ilave edeceğim. Şekerimi. İyice katılaştı. En son vanilyayı ekleyeceğim. Ve bunu kuplara paylaştırıp üst kısmını yapmaya geçeceğim. Normalde evde olsak ben bu tencereyi <laughs> kaldırıp içlerine döküyor olacaktım. Alt kısmı, muhallebi kısmını hazırladık. Şimdi o çikolatalı muz kısmını hazırlayacağız. Bitter çikolata hariç ya da istiyorsanız çikolata hariç diğer tüm malzemeleri koyacağım. Kakaomu. Bunları bir karıştıracağım. Ocağın altını daha açmadan. Kakaolu kısım güzelce kaynadı, yoğunlaştı. En sevdiğim bölüm içine çikolata kırıp eklemek. Şimdi çikolata tamamen eriyecek ve sonra gizli malzeme ekleyeceğiz. Bence yoğunluğu <laughs> gayet güzel oldu. İşte o muz kıvamını versin diye 2-3 tane de buz küpü ekliyorum.
Hepsini güzelce soğuttuktan sonra artık yani kaç saat soğutabilirseniz bir maksimum 2-3 saat iyidir. Servis edeceğiniz zaman üzerine biraz da kakao serperseniz daha da, neydi eskiden dehşetengiz mi diyorlardı? Sonra ben öyle kelimeler kullanınca kızıyorlar. Yemeklere öyle şeyler söyleme. Güzel, şirin, lezzetli. Bugün sizlerle beraber alt tarafı çok hafif bir muhallebi, üst tarafı çikolatalı muz, en üstü de isterseniz kakao ile serpiştirdiğimiz leziz bir tatlı yaptık. Dilerim denersiniz, dilerim bizim <laughs> kadar çok seversiniz. Yepyeni bir tarifle tekrardan buluşmak dileğiyle. Afiyet olsun.